Dünyaya Aksaray'ı tanıtıyoruz. Tanıtmaya da devam edeceğiz. Destekleri, her, herkesin desteklerini bekliyoruz. Hava Sporları Federasyonu olarak da herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Başkanım sizden bir bilgi alalım.
Ee, evet arkadaşlar, dün Rasim abiyle ve Abdullah Hocam'la bir vesileyle e, çay içme fırsatı bulduk. Abdullah Hocam bu görüşmemizde faaliyetlerini, yaptıklarını, yapacaklarını anlattı. E, açıkçası Abdullah Hocam'daki Aksaray için duyduğu heyecan e, bizi de heyecanlandırdı ve bugün hemen yönetici arkadaşlarımızla e, derneği ziyaret etmek e, ihtiyacı hissettik. E, biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi olarak spora verdiğimiz önem kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ten geliyor. Meşhur sözünü hepiniz biliyorsunuz. Sporcunun zeki, çevik ve ahlaklı olanını severim diye. E, sporun, sportif faaliyetin bir bölgenin, bir ilin, bir ülkenin tanıtımında ne kadar etkin olduğunu, ne kadar önemli rol oynadığını e, söylememize gerek yok. Bugün dünyada futboldan örnek verecek olursak işte Avrupa Şampiyonası, Dünya Şampiyonası düzenleniyor. Türkiye'nin tarihsel birikim açısından çok daha gerisinde olan ülkeler bile bu şampiyonaya ev sahipliği yaptı ama maalesef biz henüz bir şampiyonaya ev sahipliği de yapamadık. E, bunu şunun için söylüyorum. E, spor, sanat, kültürel faaliyetler, e, bir e, coğrafi konum, bunlar bir ülkenin tanıtımında kilit rol oynayan şeylerdir. İşte Hasan Dağı gibi, Ekecik Dağı gibi önemli coğrafi konumu olan dağlarımız var. Ama bu dağların e, henüz turizme ve ilimize bir katkısı maalesef gerçekleşmiş değil. E, Abdullah Hocam'ın söylemiş olduğu bu faaliyet, işte Süper Kupa'nın Aksaray'a gelmesi gerçekten e, hocamla konuşunca bizleri de çok heyecanlandırdı. Yani Aksaray'ın en önemli probleminin, tabii ki birçok problemi var ilimizin ama tanıtım problemi olduğunu her gittiğimiz ilde, şehirde hepimiz tanık oluyoruz bu eksikliğe. E, bu eksikliği gidermek için çalışanlara da e, valiliğimiz bu konuda çalışma yürütüyor. Sivil toplumlarımız, işte bugün misafir olduğumuz derneğimiz bu çalışmaları yürütüyor. E, bizlere düşen de Aksaray'ın tanıtımı, gelişimi için katkı vermek olmalıdır. E, işte Süper Kupa'nın Aksaray'a gelmesi konusunda da e, ben bunu genel merkezimizde de görüşeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi bünyesinde bir spor kurulu var. Şayet e, ana muhalefet olarak bizlerin de bir katkısı olursa bu imkanları da sonuna kadar zorlayacağımızın e, sözünü vermek istiyorum. E, işte Hasan Dağı'nda bir paraşüt uçma alanı var. E, eksikleri varsa da buradan yetkililerimize sesleniyoruz. Destek olmak lazım. Gençlerin spora yönelmesini teşvik etmek lazım.
Sporun önemini gençlerimize anlatmak lazım. Tabii anlatmakla da kalmayıp onları teşvik edecek desteklerde bulunmak lazım. Rasim abi yıllardır tanırız. Hem e, siyasi geçmişi var. Siyasi geçmişi dışında sivil toplum örgütleriyle tam bir Aksaray sevdalısı. Bu konuda çabalarını biliyoruz. Abdullah Hocam'ın da bu şekilde tanışmış olmaktan çok mutlu oldum. Ama e, bu çabaları e, bizler destek olmazsak, sahipsiz bırakırsak, e, bu iyi niyetli çabaların yanında olmazsak, tabii ki bu çabaların başarıya ulaşması e, çok kolay olmaz. E, ben Cumhuriyet Halk Partisi olarak sadece bugün burada bulunduğumuz derneğin bu faaliyetlerine değil, ilimizdeki tüm sporsal e, faaliyetlere, kültürel faaliyetlere, ilimizin tanıtımı konusunda gerekli her çabaya e, koşulsuz, şartsız destek olacağımızı bilinmesini istiyorum. Bu da sözde kalmayacaktır. Bizlere desteğine ihtiyaç olunan her noktada e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni direkt yanınızda görmenizi, böyle düşünmenizi e, istiyoruz. Gerçekten de böyle olacaktır. Ben e, hem Abdullah Hocama hem Rasim abiye bu güzel misafirperverliği için, siz basın mensubu arkadaşlarıma da ilginiz, katkınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar.
İzninle başkanım ben bir şey söyleyeyim.
Estağfurullah.
Önce e, Anadolu'da ve Türkiye'de bir laf var ya, ağalık ya vermeyle ya vurmayla olur diye. Vurma şey kaldıralım, vermeyi ortaya koyalım. Biz Aksaray Hava Sporları Derneği, Kulübü Derneği olarak sizden bir takım istiyoruz. Bir takım. Onu Hülya Hocam çok iyi bilir ne olacak ne olmadı.
Tamam, Filiz Hanım, Hülya Hanım'la temasa geçsin.
Bir takım. Bu bir başlangıç olsun diye düşündüm. Anında düşündüm yani e, birilerine, bazılarına örnek olur diye düşündüm.
Memnuniyetle efendim.
Eğer e, takdir ederseniz çok mutlu oluruz.
Evet.
Bir ikinci sizden istirhamım nacizane. Aksaray'da yanlış bilmiyorsam beş altı yüz dernek var. Vakıf dernek bir sürü var. Kimin ne yaptığı değil. Benim söylemek istediğim şu. Bu derneklerin en azından kategorize edilerek kültürde, sporda, işte sanatta, şunda bunda diyelim ki on bölüm. on bölümünü şu Aksaray'da bir organize eden bir Allah'ın kuluna ben rastlamadım. Tabii yetkilileri kastediyorum.
Evet.
Ya gelin bakalım arkadaşlar ya siz ne yapıyorsunuz ayrı ayrı cılız cılız dereler gibi küçük şey akıntılar, ya birleşelim, bir, bir ırmak olalım, denize ve okyanusa ulaşalım yani.
Evet.
Ayrı ayrı herkes bir şey yapıyor ama hepimiz birleşirsek bu hususta da yani ana muhalefeti olarak yani bir önderlik yaparsanız ben şahsen çok sevinirim. Tabii burada ne sizin ne şahsımızın bir meselesi yok. Aksaray kazanır diyorum. Tekrar gerçekten teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz. Şunu da söyleyeyim. Ee, bizim E, Aksaray'da İl Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi değil ama e, büyükşehir belediyelerimiz bu konudaki Anadolu'daki e, faaliyetlere de e, katkı sunabiliyor. Bu tarz yapmamız gereken bir durumda da direkt belediye başkanlarımızla temasa geçeriz. Bunu da bilmenizi isterim yani.
Vallahi çok iyi olur. Şimdi bize bir beş takım gelse, öyle mi?
Evet.
Biz şu faaliyetimizi, işte Muhammed de geldi esas bu işin şeyi, pir, üstadı. Hakikaten beş katını yaparız.
Evet.
Onu.